Herkese merhaba. Başrollerinde Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in oynadığı Yalı Çapkını dizisinde şok gelişmeler olmaya devam ediyor. Dizinin setinden sızan bilgiler kafaları karıştırdı. Cuma akşamları ekranlara damga vuran Yalı Çapkını dizisi seyirciyi ekran başına toplamaya devam ediyor. OGM Pictures imzalı dizide Ferit'in sevgilisi Pelin'e hayat veren Buğçe Buse Kahraman'ın ilerleyen bölümlerde diziden ayrılacağı iddia edildi. Bu durum Ferit ve Seyran karakterinin aşk yaşamasını isteyen fanlarını sevindirdi. Ancak kulislerden sızan bilgiye göre Buğçe Buse Kahraman uzun süre daha fenomen dizinin kadrosunda yer alacak ve ikilinin arasında tansiyon yükseltmeye devam edecek. Ferit, Pelin'i hayatında tutmaya devam edecek. Üstelik 19. bölümde Pelin yüzünden Yalı'da büyük bir kıyamet kopacak. Seyran ve Ferit arasında fırtınalar kopmaya devam edecek. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.